Hocam, toplumda diz ağrısına çok fazla rastlanıyor. Hatta benim anneannemde de bu rahatsızlıktan var. Algoloji olarak siz buna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Diz ağrısının birçok sebebi olabilir ama ileri yaşlarda, mesela anneannem dedin, onlar da en çok diz kireçlenmesiyle karşılaşıyoruz. Ancak daha gençlerde spora bağlı, zorlamaya bağlı gibi rahatsızlıklar, meniskopatiler, çapraz bağ yaralanmaları da söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili öncelikle tabii tanıyı doğru koymak lazım. Sonrasında da buna uygun tedaviler uyguluyoruz. Diz içi enjeksiyonlar, steroid enjeksiyonları, halk arasında kortizon deniyor gibi tedaviler yapılabilir. Hyaluronik asit dediğimiz eklem sıvısını doldurmaya yönelik enjeksiyonlar yapılabilir veya bunları yenileyici, rejeneratif tıp dediğimiz enjeksiyonlar uygulanabilir. Eğer dizin içerisinde ödem varsa öncelikle kortizon tedavisi uyguluyoruz. Ödemi kuruttuktan sonra yenileyici, rejeneratif dediğimiz tedavileri uyguluyoruz. Bunlar içerisinde PRP, stromal vasküler fraksiyon dediğimiz SVF tedavisi, eksozom tedavisi ve hidrojel tedavisi. Bunlar oradaki dokuyu yenileyerek uzun vadede güzel sonuçlar elde ettiğimiz tedaviler oluyor. Tabii bu tedaviler kişiye özel olarak belirlenmesi gerekiyor. Her hastaya her tedavi uygulanmaz. Biz orada uygun hastaya uygun tedaviyi seçmek durumundayız. Ona göre en ideal sonucu elde etmek için hastalarımızı iyi evalüe etmemiz gerekir.